Evet, aday paralel parka geldiğinde kelebek camda rakamlı dubayı ortaya aldı. Sonrasında geri vitesi alıp devam edelim. Sol aynadan daha yavaş gel. İkinci dubayı, sol aynadan ikinci dubayı görüp, bir değil ikinci duba. İkinci dubayı görüp az bir boşluk bırakarak durdu. Tekerini düzeltti. Tekerini düzelttin mi, fazla mı çevirdin? Bir bak bakayım bir. Sonrasında sağ aynayı aşağı indirdi. Geri geri gelirken sağdaki dubayı aynanın arkasına aldığında durdu. Tabii bunları yaparken bazı yerlerde çukur oluşmuş, araba esniyor. Ve şöyle baktığımızda, evet, freni bıraktı. Araç zaten geriye, yol zaten geriye doğru eğimli olduğu için, fakat bazı yerlerde çukur var. Debriyajla, sadece debriyajı kullanarak hareket ettiği noktaya kadar kaldırarak debriyajı tekrar aşağı indirip arabası karşıya doğru baktığında, düz olduğunda ya da şu ilk duba, şu duba sağdaki farla aynı hizaya geldiğinde, durduğunda al boşa. Hatta şuradan baktığınızda da kaldırıma paralel olduğunda parkı bitmiş oluyor. Sinyalini verdi. Burası çok önemli. Bakın burada bir kavramaya alacak arabayı. Bekle bir, acele etme. Bak ne yaptık? Debriyajı biraz kaldırdık. Frende ayağımız. Şimdi freni bıraktık. Debriyajı kaldığı yerden devam ediyoruz. Ama kaldırmıyoruz. Zaten kavramaya getirdiğimiz için. Yani burada bir nevi debriyajı fren gibi kullanıyoruz. Debriyajı tekrar bassana. Debriyajı tekrar bastı. Frene basma. Freni bırak. Freni kullanma. Freni kullanma. Debriyajı kullan. Debriyajı kullan. Freni bıraksana, debriyajı kullan sadece. Şimdi burada sadece debriyajı yukarı doğru kaldırıp aşağı indir debriyajı. Bakın arabası yavaşladı. Tekrar yukarı doğru kaldır. Yürüdüğü noktada tut, kaldırma. Kelebeği ayarlarken bir tane daha yapacağız. Kelebeği ayarlarken debriyajı aşağı indirdi. Frene bastı. Şimdi burada yol geriye doğru eğimli olduğu için soldaki dubaya geri geri gelirken bakın şu an frene hiç basmıyor. Devam et Pala. Frene hiç basmıyor ama frene yakın ayağı. Debriyajı biraz kaldırdı. Araba hareket etti. Debriyajı tekrar aşağı indirdi. Araba kendi halinde gelirken frene bastı. O arada debriyajı aşağı indirmiş oldu. Şu dubayı ayarladı. İkinci dubayı. Gördüğünüz gibi boşluğunu yakaladı. Şimdi burada sağ aynadayız.
Evet. Şimdi bunlar ne kadar önemli olsa da asıl önemli olan aslında şu debriyaj fren. Bakın freni yine bıraktı. Debriyajı tek başına oynatıyor şu anda. Debriyajı tek başına oynattığında araba hareket ettiğinde tuttu. Hareket etmeye devam ederken debriyajı aşağı indirdi. Araba kendi kendine geliyor zaten. Gelmiyorsa destek veriyor debriyajla. İlgili noktaya geldiğinde, al boş vitese. İlgili noktaya geldiğinde debriyaj aşağıda, fren basılı bir şekilde. Şimdi adayların en çok sorduğu sorulardan birisi de bu. Birinci vitesi aldı. Önce birinci vitesi aldı. Bakın şu ayak kısmını gösteriyorum özellikle. Debriyajı kavrama noktasına getirdi. Şu an araba hafiften titriyor. Freni bıraktığında araba hareket etmeye başlıyor. Geride kaçmıyor çünkü. Bak burada freni kullanma Talha. Debriyajı azıcık aşağıya, azıcık yukarı yaparak, dikkat et şuraya. Ufak ufak arabası düzelene kadar debriyajla çıktı, arkaya baktı. Aynasını tekrar düzeltti. Sinyalini verip komisyonu alıp paralel parkı terk etti.